Arez videolarından merhaba, ben Arez. Dünya Kadınlar Günü nedir ve neden kutlanır? Hiç düşündünüz mü? Bu videoda detaylarını anlatıyorum. Yorumlarınızı beklerim. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü veya Dünya Emekçi Kadınlar Günü, kadınların cinsiyet ayrımcılığına karşı başkaldırışının adıdır. yüz altmış dört yıl önce eşit iş, eşit ücret sloganıyla kötü çalışma koşullarına karşı ölümü göze alarak mücadele başlatan kadınlar, isimleriyle anılmasalar da başlattıkları o yolculuğun kahramanı olmaya bugün de devam etmektedirler. Dünya kadınları o günlerden bugünlere farklılaşsa da devam eden sorunlarını hala o isimsiz kahramanların mücadelesini anarak dile getirmektedirler. sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedi yılında Amerika'nın New York kentinde tekstil sektöründe çalışan yüzlerce kadın düşük ücretlerini, uzun çalışma saatlerini ve insanlık dışı çalışma koşullarını protesto etmek için grev yaparlar. Bu grevler sırasında çıkan yangında işçiler fabrika önünde kurulan barikatlardan kaçamaması sonucu yüz yirmi dokuz kadın işçi can verir. elli yıl önceki direnişi anmak üzere sekiz Mart bin dokuz yüz sekiz yılında yine New York'taki tekstil fabrikasındaki kadın işçiler Büyük Kadın Yürüyüşü olarak anılan bu eylemde daha iyi çalışma koşulları, kadınlara oy hakkı ve çocuk emeğine son verilmesi gibi taleplerini dile getirirler. Yaşanan bu trajedinin ardından yirmi altı yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz on tarihine gelindiğinde Kopenhag'daki Uluslararası Kadınlar Konferansı'nda bu konferansın sekreterya görevini sürdüren Alman siyasetçi Clara Zetkin her yıl kadınların bir Kadınlar Günü düzenlenmesini önerir. Bu öneriden sonra bin dokuz yüz on bir yılında Kadınlar Günü ilk defa Avusturya, Danimarka, Almanya ve İsviçre'de kutlanır. Kısa bir süre sonra New York'ta kapılarını işçilerin üzerine kilitleyerek zorla çalıştırıldığı Triangle Gömlek Fabrikası'nda yirmi beş Mart bin dokuz yüz on bir'de yangın çıkar. Kadın işçilerden yüz kırk sekizi yanarak can verir. Dünya Emekçi Kadınlar Günü bin dokuz yüz yirmi bir yılına kadar ilkbahar ayının herhangi bir gününde kutlanıyordu. sekiz Mart olarak sabitlenmesi ise bin dokuz yüz yirmi bir'de Moskova'da toplanan üçüncü Enternasyonal Kadınlar Konferansı ile olur. Birinci Dünya Savaşı'ndan itibaren İkinci Dünya Savaşı sonrasına dek birçok ülkede yasaklanan Dünya Kadınlar Günü bin dokuz yüz altmışlı yılların sonunda Amerika Birleşik Devletleri'nde de anılmaya başlamasıyla daha güçlü bir halde kutlanır hale gelir. bin dokuz yüz yetmiş beş yılının Dünya Kadın Yılı kabul eden Birleşmiş Milletler on altı Aralık bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde de sekiz Mart'ın her yıl Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanmasına kararlaştırır.
Türkiye'de sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü ilk kez Uluslararası Kadınlar Konferansı'nda alınan kararların da etkisiyle ve T K P'li iki kız kardeşin Rahime Selimova ve Cemile Nuşrivanova'nın girişimiyle bin dokuz yüz yirmi bir yılında kutlanmaya başlanır. bin dokuz yüz yetmiş beş yılına kadar pasif bir şekilde kutlanan sekiz Mart, Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz yetmiş yedide aldığı kararın etkisiyle daha yaygınlaşır, sokaklara taşınır. Ancak bin dokuz yüz seksen darbesi Kadınlar Günü'ne de yansır ve dört yıl boyunca sekiz Mart'ta kutlamalar yapılmaz. Dünya genelinde kadın hakları alanında son yıllarda olumlu gelişmeler sağlansa bile kadınlar açısından birçok sorun hala çözülebilmiş değil. Dünyadaki en yoksul insanların büyük bir çoğunluğu hala kadınlar. Dünyadaki eğitim almamış insanların büyük bir çoğunluğu yine kadınlar. Kadınlar bugün ülkemizde de erkeklere göre yüzde yirmi beş elli oranında daha az ücretle çalıştırılmaktadırlar. Dünya Kadınlar Günü ülkemiz için de kadın haklarının kazanılması, iyileştirilmesi, konunun gündeme gelmesi açısından önemli bir gündür. sekiz Mart'larda engelleyemediğimiz terör cinayetleri, seyirci kaldığımız kadın ve çocuklara yönelik şiddet, kadın cinayetleri, mağduru suçlu bulduğumuz taciz ve tecavüzler, eğitimden bilinçli olarak uzaklaştırılan kız çocukları, yüz yıl sonra bile elde edemediğimiz cinsiyetler arası ücret değişikliği ve yine onlarca yıldır süregelen savaşların en büyük mağduru kadınlar için sadece utanç yürüyüşleri yapabiliriz. Videoyu Nazım Hikmet'in bir şiir ile sonlandırıyorum. Ve kadınlar, bizim kadınlarımız, korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz ve sanki hiç yaşanmamış gibi ölen ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen ve dağlara kaçırıp uğrunda hapis yattığımız ve ekinde, tütünde, odunda, pazardaki ve kara sabana koşulan ve ağıllarda ışıltısıyla yere saplı bıçakların oynak, ağır kalçaları ve zilleriyle bizim olan kadınlar, bizim kadınlarımız. Bana destek olmak isterseniz beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Doğal Komedi adında Instagram hesabımda komik videolar hazırlıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.